Merhabalar. Bugün sizlere şu an yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı hazırladım. Özellikle bu sene Sevgililer Günü kutlayacak olanlar için. Bu kez günlük hayatta kullandıklarımızdan ya da sizin videolarda sıkça gördüklerinizden farklı bir şeyler yapmak istedim. Çünkü bu videoyu izliyorsanız makyaj yapmayı seviyorsunuzdur zaten. O yüzden bu Sevgililer Günü'nde sizlere boş gözlerden, yok gibi makyajdan ya da iyi karıştırılmış tek bir fardan ya da dışı koyultulmuş ikili renkli fardan bahsetmeyeceğim. Bu sefer half cut crease göstereceğim sizlere. Daha önce tam bir cut crease makyajı hazırlamıştım. Bu sefer onun yarımını hazırlıyorum. Hiç göründüğü kadar zor değil. Zor göründüğünü biliyorum çünkü denemeden önce ben de öyle düşünüyordum. Ama gerçekten çok kolay bir teknik ve bu makyajın tamamını uygun fiyatlı ürünlerle hazırlıyorum. Ve şu an beni bu rujla görüyorsunuz ama videoda iki farklı ruj gösteriyorum bu makyajla beraber. O zaman hem kolay hem farklı hem de çok ağır durmayan bu makyaja başlayabiliriz. Önce fondötenle başlıyorum ama fondöten konusunda biraz kararsız kaldım. Max Factor Miracle Touch mı yoksa Revlon Color Stay mi diye kararsız kaldım. Duruşları, bitişleri bambaşka. Miracle Touch çok daha ince bir fondöten, çok daha az örtücü, çok daha doğal duruşlu ve çok parlak bitişli. Color Stay ise çok daha kapatıcı, çok daha kalıcı bir fondöten. Sanırım ikisini karıştıracağım. Makyaj süngerimle dağıtıyorum. Hemen en sevdiğim kapatıcıya geçiyorum. Göz altlarımı kapatıyorum ve şuradaki kapanmayan kızarıklığı. Bundan sonra hep pudra fondötenlerle devam edeceğim. O yüzden NYX'in No Filter pudrasıyla bütün yüzümü pudralıyorum. Hemen kaşlarımı tamamlamak istiyorum. Maybelline'in Brow Satin kalemini kullanacağım. Önce tarıyorum. Tekrar tarıyorum. Gözüme boş gelen yerleri de arkasındaki pudrayla tamamlıyorum. Siz tam dolu kaşları seviyorsunuz diye bu kez böyle özenle dolduruyorum kaşlarımı. Gözlere geçiyorum. Gözlerde NYX'in bu meşhur paletlerinden soğuk alt tonlu olanını kullanacağım. Karıştırma fırçama kemik rengini alıyorum ve başlıyorum. Bunu tabii ki kaş altlarıma kadar bütün göz kapağıma uyguluyorum. Yine aynı fırçayı şuradaki soğuk açık kahveyi alıyorum. Bunu da göz kapağına ve katlanma bölgesine uyguluyorum. Bu baz rengi olacak. Şimdi kuyruklu bir eyeliner çekiyorum.
Şimdi eyeliner'ı da tamamladığımıza göre az önceki palete geri dönüyoruz. Buradan sivri uçlu bir fırça alıyorum. Minik ve sivri uçlu ve şuradaki mat griyi alıyorum. Ve eyeliner'ımla paralel oluşturacak şekilde katlanma bölgesini de takip edecek şekilde katlanma bölgesinin dış köşesine minik minik bir şerit çekiyorum. Acı kahverengi bir kalem alıyorum biraz daha keskinleştirmek için. Şimdi bir kalem fırçaya geçiyorum ve şuradaki biraz daha belirgin kahverengiyi ve ilk kullandığım gri lilayı karıştırıyorum. Küçük uçlu bir karıştırma fırçasına şu iki rengi karıştırarak alıyorum. Alt kirpik diplerime geçiyorum. Beni tanıyanlar bu göz makyajını dop dolu kirpiklerle tamamlayacağımı bilirler. NYX'in maskaralarını kullanacağım. Bunların ikisi birlikte ve inanılmaz güzel hacim sağlıyorlar. Önce siyah olanı uyguluyorum. Sonra kurumadan üzerine bu beyazı geçiyorum. Çünkü bunun içerisinde minik minik fiberler var. Ve bunlar kirpiklere yapışıp daha kalın, daha dolgun gözükmesini sağlıyorlar. Üzerinden tekrar siyahla geçiyorum. Alt kirpiklerime de geçiyorum. Hemen kontüre geçiyorum. Flormar'ın Face Sculpting Kit'ini kullanacağım. Bu bayağı başarılı bir palet bence. Kontürümü bununla yapıyorum. Allık olarak da Yves Rocher'in 10 numaralı allığını kullanacağım. Highlighter olarak da Yves Rocher'in bu ışıltılı pudrasını kullanacağım. Açık rengi alıyorum.
Göz pınarlarını da aydınlatıyorum. Şimdi ruj tabii ki önemli bir aşama. Son adım rujla tamamlıyorum artık makyajı. İki farklı ruj göstereceğim. Biri daha tatlı görünmek isteyenler için. Diğer seçenek de ben olsam ne sürerdim. Daha tatlı gözükmek isteyenler için önce NYX'in Stockholm dudak kalemiyle tüm dudaklarımı çerçeveleyip dolduruyorum. Üzerine de Soft Matte Lip Cream'lerden Buenos Aires'i uyguluyorum. Peki ben olsam ne yaparım? Ben olsam çok da koyulara kaçmam ama yine kendini belli eden bir renk seçerim. Bunun için de Flormar'ın Silk Matte Liquid Lipsticklerinden 05 numarayı kullanacağım. Koyu kırmızılar bordolar kadar sert durmuyor, iddialı durmuyor ama yine ben buradayım diyor. Bence bayağı iyi bir renk bu. Bu sene Sevgililer Günü kutlayacak olan herkese iyi eğlenceler diliyorum. Çok güzel anılarınız olsun bu sene. Videoyu beğendiğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.